Coinpara YouTube kanalından herkese merhaba. Ben Hande Sarıoğlu. Bugün beş Ekim Salı Coin Haber'de kripto piyasasına dair öne çıkan başlıklarla karşınızdayız. Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank tarafından tanıtılan dijital dönüşüm programı kapsamında blockchain teknolojisiyle ilgili ürün geliştiren ekiplere çağrıda bulunuldu. Bakan Varank tarafından yapılan açıklamaya göre teknoloji odaklı sanayi hamlesi programı dijital dönüşüm çağrısı için başvuru alınmaya başlandı. Varank, veri ve yazılım altyapısı teknolojileri kapsamında blockchain teknolojileri ve altyapısı ile ilgili çalışma yapan projeleri de çağrıda bulundu. Çağrı kapsamında başvurusu yapılan projeler için öngörülen Ar-Ge ve üretime yönelik yatırım harcamalarının toplam tutarı on milyon liradan az olamayacak. Hindistan'da uzun süredir kripto paralarla ilgili yapılan olumsuz açıklamalar, ülkede kripto paraların yasaklanacağı ya da kısıtlanacağı endişelerini artırmaya devam ettiriyor. Resmi kaynaklardan bu konuda somut bir adım atılmaması da dikkat çekerken, yapılan bir araştırmada ekonomik anlamda sorunlar yaşayan ülkelerde de adaptasyonun hızlı şekilde yükseldiği görülüyor. Bu gelişmelerin ışığında Asya'da politik anlamda birbirlerinin rakibi olan Hindistan ve Pakistan ise kripto paralarda ön plana çıkıyor. Araştırmaya göre kripto para alımı son on iki ayda Hindistan'da yüzde altı yüz kırk, Pakistan'da ise yüzde yedi yüz on birlik büyüme yaşandığını ortaya koydu. Ayrıca Hindistan'da özellikle kripto bağlantılı girişim sermayesi yatırımlarının sayısında son dönemde ciddi şekilde artış yaşandığı belirlendi. Bank of America'nın araştırma ekibi dijital varlık evreninin artık göz ardı edilemeyecek kadar büyük olduğunu açıkladı. Banka tarafından yayımlanan raporda kripto tabanlı dijital varlıkların yepyeni bir varlık türü oluşturabileceğine inanıyoruz ifadesine yer verildi. Bitcoin'in önemine de vurgu yapılan raporda dijital varlık ekosistemi Bitcoin'den çok daha fazlası. Ethereum blockchain'inde yer alan uygulamaların finans, sigorta, hukuk, emlak ve daha birçok farklı endüstriyi değiştirme potansiyeli var denildi. Bitcoin blockchain'inde madencilik yapmak bugün sabaha karşı yapılan güncelleme sonrasında aylardır hiç olmadığı kadar zorlaştı. Her iki bin on altı blokta bir, blockchain'deki toplam üretim gücüne bağlı olacak şekilde güncellenen zorluk seviyesi bu sabah itibariyle on dokuz nokta sekiz trilyonun üstüne çıktı. Zorluk seviyesinin peş peşe altıncı kez yükselmesi blok üretimini Haziran'ın ilk haftasından beri olmadığı kadar zorlaştırdı. Coin Haber'in bugün de sonuna geldik. Günün en sıcak ve güncel haberlerini öğrenmek için Coinpara YouTube kanalından bizi takip etmeyi unutmayın.